Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yirmi dokuz Aralık Salı, yanılmıyorsam. Nöbetten çıktım, onun için yanılmıyorsam diyorum. Evet, su güzel, hava güzel, balığa geldik. Fena değil. Hafif dalgalı ve güzel. Evet, ileride Yunus kardeşim var, çek yapıyor. Abdullah Ustam da burada küçük yavru yakalayıp atacak. Evet, buradan canlı yakalayıp atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bir yerden başlayalım. Evet arkadaşlar, küçük balık yakalayacağız. Bunun için ne lazım? Bir el, el oltası, yirmi beşlik misina, on iğneli Kıbrıs takımı veyahut da sarma, ne diyorsanız. Küçük canlıyı bununla yakalayacağız, yavruları. Sonra götürüp canlı atacağız. Hadi bakalım, başlayalım bir yerden. Evet, şöyle biraz ekmek alalım arkadaşlar. Evet, şöyle küçük bir parça bize yeter. Burada bir mantar var. Ekmeğin içine koyuyoruz. Ekmeği etrafına sarıyoruz arkadaşlar. Bunun görevi şu: ekmek yüzeyde kalsın, batmasın. Başka bir işe yaradığı yok. Evet, taktık. Hadi bismillah başlayalım. Yani yedi sekiz metre, on metre atabildiğiniz yere kadar atın. Arkadaşlar zemin kayalık burası. Yani dip kaya olduğu gibi. Normalde burada çok güzel kefal yapar ama kefal e, bu aylarda yok. Yani çok az vuruyor, öyle söyleyelim. Kaya balığı, zargoz, işte kefal, sümük balığı ne bulursak atıyoruz. Levrek için fark etmez, canlı olsun yeter. Her türlü e, canlıyla levrek avı yapılır. Ha, bulursanız kefal en güzeli. Evet, vuruyor, küçük küçük vuruyor, fena değil. Bir şeyler vuruyor yani. Evet, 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 alırsın, hadi bakalım. Bıraktı, ufak. Yani kefal değil buralar ama olsun, bir şeyler vuruyor. Karışık bir şeyler vuruyor arkadaşlar. Yani bekleyeceğiz artık. Evet, ilk balık vuruyor. Evet, geliyor, haydi bakalım ne geliyor, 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 geliyor. Dalganın dibine geldi. Kefal değil bu. Evet, bir kaya balığı arkadaşlar. Olsun, atacağız kaya balığı. Kaya balığıdır. Sonuçta levre atıyoruz bunu. Hadi oğlum çıkarsın ya. Haydi çık. Çok sağlam bir ağzı var arkadaşlar. Gerçekten çıkartmak çok zor. Biraz su doldurayım. İçine atalım arkadaşlar.
Arkadaşlar nerede atacağıma karar veremedim. Biraz bir iki tane daha yakalayayım, ondan sonra karar vereceğim. Ondan sonra durum değerlendirmesi yapacağız. Bakacağız yani. Avımıza devam. Evet, ekmek tak. Ahmet, ekmek tak. Evet arkadaşlar, ufak tefek bir şeyler vuruyor. İnşallah yakalarız. Ya vurduktan sonra yakalarız arkadaşlar. Yeter ki balık vursun ya. Balık olup vurmadığımı çok kötü oluyor. Vurmuyor. Bu sene de zaten iyi gitmiyor. Levrekleri yeni yeni geldi. Bu hafta geldi. Bir iki hafta oldu yani. İnşallah gitmezler, kalırlar burada. Güzel güzel avlar yaparız. Evet vuruyor, ufak ufak vuruyor. Haydi bakalım. Bir iki tanesini kandıracağız bugün. Bakalım kimi kandıracağım. Haydi bakalım. Onlar mı beni kandıracak? Ben mi onları kandıracağım? Şurada abi, ileride hemen önümde. Görebiliyor musun? Abi iki vuruyor, görüyor musun? Aha aldı. Aha. Oo, kaçırdım be. Tüh. Güzel kaçtı biliyorum. Güzel vurdu. Evet vuruyor daha. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar çok güzel vurdu, kaçırdım. Ama alacağım, bekliyorum. Daha ekmek üzerinde. Evet aldı, bir tane daha da geliyor bakalım. Gel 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 gel.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Bu yana, bu yana.
Sol sağ sol sağ. Evet bu kefal arkadaşlar, bu iyi oldu. Kefal bizim için daha güzel. Evet gerçekten güzel. Abi düştü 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 düştü.
Ya çıkmadı ha.
Vallahi bana milimetrik almışsınız ha.
Yeter ha.
Aşağı gelmiyor be. Evet bu da bizim kefal. Evet burada atacağız arkadaşlar. Arkadaş çağırayım, buraya gelsin. Buradan atalım. Evet arkadaşlar buradan atacağım bir tanesini hemen. Kaya balığı bir kefal var. Buradan kaya balığını atacağım arkadaşlar. Şu takımı bir göstereyim hızlıca. Evet bir kamışımız var. Albastar'ın Nature kamışı. üç metre. Shimano Sonora dört binlik bir makinemiz var. Misinamız sıfır otuz beşlik. Arkadaşlar florokarbon kullanıyorum. Ya mümkünse florokarbon kullanın. Görünmezliği suda azdır. Söylemeyi unutuyorum ama bundan sonra söylemeyi düşünüyorum. Unutmazsam tabii. Florokarbon sıfır otuz beşlik misinamız var. Evet burada kurşunumuz var. Gezerli. doksan gram ağırlığında.
Önde bir tane e, sigara izmariti, filtresi daha doğrusu. Arkadaşlar yumuşak, esnek, kayalara az takılıyor. Ha, çektiğiniz zaman çekin, kayalardan çıkıyor. Hafif, yani dabana inmiyor, yüzeyde kalıyor. İğnenin balığın takılmasını azaltıyor. Ha, fırdonu da kullanabilirsiniz. Yani o sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben siyah izmariti kullanıyorum. İzmaritten sonra kırk santim ya da otuz santim kadar ileride iki tane iğnemiz var. İğnemiz iki sıfır nikel karbon Juvella marka, kutu numarası bin dört yüz üç. Çok soruyorlar. Almak isteyenler alabilir. Evet, kaya balığı, sargoz, çupra, mırmır, sümük balığı, kaya balığı gibi balıklar için ben iki iğne kullanıyorum arkadaşlar. İsteyen tek iğne kullanabilir, sıkıntı yok. İki iğne daha garanti, size söyleyeyim bunu. Evet, şu kaya balığını bir alalım. Gel bakalım güzelim. Evet, şöyle yirmi santim biraz daha üzeri bir balık. Arkadaşlar boydan boya sırt yüzgeci var. Sırt yüzgecinin bittiği yerde hemen altından, kavetinden takın çıkartın bu şekilde. İkinci iğne boşta kalsın. Nedeni şu. Kaya balığı, sümük balığı, esnek bir balık. Kendini yuvarlak yapabiliyor bu şekilde. Yuvarlak yaptığı zaman birinci iğne bu arada kalıyor. Kala, kalabiliyor yani. Avcıya takılmıyor. Hemen ikinci iğne devreye giriyor, alıyor. Onun için iki iğne ben kullanıyorum. Evet, zemin atarken dikkat edin. Attığınız yer mutlaka kum olsun arkadaşlar. Sağında solunda kaya olabilir. Önemli değil. Yani balığın suya düştüğü yer iki metre kadar kum alan olsun. Bak şöyle zemini göstereyim. Görebiliyor musunuz bu? Kaya var, kum var, kaya var, kum var. Bizim hedefimiz kum alan bulmak. Yani biraz kayaların bittiği yer, şuralar kumluk, büyük olasılık. Oraya atacağız işte arkadaşlar. Abanmaya gerek yok. Atarken yumuşak atın. Balık yırtılıp düşmesin. Evet, bir on metre kadar attım. Güzel attım. Kendimi tebrik ediyorum yani. Bu balık bu ağırlığı atmak kolay değil. Evet arkadaşlar, bir de kalama ayarı yapalım. Evet, birinci atış tamam. Efe kardeşim, bu senin için. Haydi bakalım ikinciye atalım. Evet arkadaşlar, bu da kefalımız var, onu da atacağız. Bir takımı hızlıca bir göstereceğim arkadaşlar. Yani bir kamışımız var yine üç metre. Makinemiz aynı. Misinamız yine sıfır otuz beş florokarbon. Aradaki fark şu. Ön tarafta tek iğne var. Yani kefal, gümüş, izmarit, lokum gibi balıklar için ve tek iğne kullanıyorum. İnce uzun balıklar için. Evet, bununla bir takılışını göstereyim yine hızlıca.
Evet, yirmi beş santime yakın balık. Kuyruk, arka yüzgeç gabetinden. Tak çıkart arkadaşlar. Şurada önde bir yüzgeç var. Hemen ön tarafından. Tak çıkar. Arkadaşlar iğnenin ucu her zaman kuyruğu görsün. Şu şekilde. Avcı balık kafadan yutar. Bunu unutmayalım. Önce iğne yutsun. Sonra ne yaparsa yapsın. İğne yuttuktan sonra takılır. Arkadaşlar şurası kayalık, kum olan yere atacağım. Atarken abanmayın, yumuşak atın. Zaten levrek baylarda dalganın dibinde olur. beş metre, üç metre, dört metre. Ha, çok ileri atmanın bir anlamı yok. Evet, güzel attım. Evet arkadaşlar, dün ben yoktum burada. Arkadaşlar iki tane levrek almışlar. İkisi de birer tane almış. Güzel almışlar. Bir tane de kaçırmışlar. İnşallah bugün de balık olur, levrek olur, alırız. Evet, bu kamış da e, Tayfun kardeşim senin için. Bakalım hangisi yakalayacak. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ya benim ismimi söyleyen arkadaşlar çoğaldı. Çok var. Bundan sonra her videoda üç dört kişinin ismini söyleyeceğim. Yani başka türlü yetiştiremeyeceğim. Yani kusura bakmayın. Ancak bu kadar. Yani özür dilerim ama yap yapacak bir şey yok yani. Evet, bekleyelim. Daha doğrusu avımıza devam edeceğiz. Küçük balık yakalayacağız. Yakalamaya devam edeceğiz. Ustalara vereceğim. Onlar da atacak. Yani birbirimize yardım edeceğiz bugün. İnşallah güzel bir av yaparız. Önemli olan levrek yakalamak arkadaşlar. Evet, inşallah bir avda yaparız bugün. Su güzel, çok güzel yani. Bekleyelim bakalım. Aldı geliyor, hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, güzel bir kefal aldık arkadaşlar. Tam canlı için ideal boylar. Evet, bunu da canlı atarız. Maşallahım var be. Arkadaşlar kefal yoktu ama bugün vuruyor. Bugün vuruyor. Kefal yoktu ama bugün var. İnşallah levrek de alırız yani. Evet, buna bir don atalım arkadaşlar. <clears throat> Tabii takım hazırlayacağım. Bunu da atacağım arkadaşlar. Evet, al arkadaşlar, geliyor. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Ha, kendi kendine geliyor. Çok yumuşak geliyor. Ufak bir şey bu. Nedir bu? Oo, fena değil. <laughs> Canımsın benim ben. Evet. Güzel bir kefalimiz var kardeşim benim.
Evet, bunu alacağız. Bu biraz büyük arkadaşlar. Bunu bir kenara koyacağız. Güzel vurmuş. Bir ona devam. Şuraya koyalım arkadaşlar bunu. Evet, devam. Evet arkadaşlar, şu kayanın üzerine bir tane balıkçı geldi, beyaz. Oradan tek tek kaya balığı, sümük balığı ne varsa topluyor. üç dört tane yakaladı. Yani afiyet olsun. Yani görebildiğim büyük kayanın hemen yan tarafı, bitişi. Her sene gelirler, burada böyle beslenirler, giderler. Ay canım benim ben. Çok güzel bir görüntüsü var. Evet arkadaşlar, bir iki saat geçti aradan. Şu an saat on bir buçuk gibi o saatler. Şuradan beş tane kefal attık. Yani kefal yakaladık, beş tane attık. Halen de yakalıyoruz. Evet, Abdullah abim suya girdi. Oradan biraz deneyecek. Arkadaşlar kefal deniyor. Yani kefal vuruyor. Ama yemlik. Büyükleri daha çıkmadı. Biraz sonra büyükleri de vurur. Küçük de güzel yapmaya başladı. Su yükseliyor. Evet, buradan kaya balığı atmıştık. Duruyor halen. Kefal yakalarsak atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani su çok güzel ya. Bugün bir tane almamız lazım. Evet, takımlarımızı serdi işin. Geldik en zevkli bölüme. Yani benim en sevdiğim kısma, kahvaltı kısmına. Yani deniz kenarında kahvaltı yapmak ayrı bir güzel arkadaşlar. Çayımız var. Domates, soğanımız var. Peynirimiz var. Zeytin, zeytin. Evet, poğaçalarımız var, ekmeğimiz var. Güzel bir kahvaltı yapacağız bugün. Herkesi beklerim. Buyurun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akşam suyu oldu. Daha doğrusu şu an saat iki, üç gibi diyelim. Saate bakmadım ama üç gibi. Şu kayaların üzerine çıkacağım. Şuraya doğru atacağım. Arkadaşlar suya bir girdim. Balıkçı arkadaşlar orada. Evet, burada şu kayaların önüne doğru, üstüne doğru oraya atacağım. Akşam suyuna bir şeyler bekliyorum yani. Şu an tek tük vuruyor zaten. Ee, bakacağız bakalım. Evet, bir ekmek takıp başlayalım arkadaşlar. Evet, mantarımızı ekmeğin içine koyuyoruz. Ekmeği katlıyoruz. İğneleri bir uçtan diğer bir uca eşit bir şekilde ekmeğin etrafına sarıyoruz arkadaşlar. Son iğneyi ortaya bir yere saplayın. Çözülmesin arkadaşlar. Evet, güzel. Bu şekilde. Biraz da ıslatın atmadan önce, ağırlık yapar. Daha rahat ve güzel atarsınız. Hadi bakalım başlayalım. Bismillah dedik, başladık arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Evet, ara sıra vuruyor ama çok değil. Akşama doğru daha çok bekliyorum. Hem de büyük bekliyorum yani. İnşallah beklentilerimiz doğru olur. Güzel bir av yaparız. Evet, geliyor. Haydi bakalım, aldı bir tane. Gel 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 bakalım. Gel kardeşim benim, gel.
Evet, biraz ben gideyim arkadaşlar. Yoksa olta dolaşacak. Görebiliyoruz mu? Evet geldi. Fena değil. Evet. Evet bir kefal. Bu canlı atacağız arkadaşlar. Yemek için değil bunlar. Bunlar canlı için. Hadi. Evet bir ekmek daha takalım. Arkadaşlar kefal atıyoruz. Bazen kefal alıyoruz. Bazen zargoz vuruyor. Yani her türlü balık vuruyor bugün. Bir levrek alamadık. Belki akşam suyunu alırız. Su çok düştü. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kısmet bu. Bari ufak ufak şuradan bir şeyler yakalamaya çalışalım. Boş durmayalım. Arkadaşlar bir tane daha o, güzel bir şey bu. Fena değil. Kafa yapa yapa geliyor. Küt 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 küt. Vuruyor. Sargoz herhalde. Kefal değil bu. E, dipten geliyor. Zargoz, zargozum benim, evet. Görebildiğiniz gibi arkadaşlar bayağı güzel bir porsiyon. <laughs> Hey yavrum benim ben. Kefali yakalarken bunlar geliyor arada. Güzel parça. Evet sen de gel bakalım kardeşim benim. Özlemiştik seni. Kardeşimi özlemişiz bunları ya. Evet devamı gelsin kardeşlerim. Kıbrıs takımıyla Sargoz avı. <laughs> Çıkartabilirsem çok güzel olacak. Hadi oğlum çık. Hadi ben çıkartırsın. Çık çık çık. İşte bizi bayağı uğraştıracak. Bu kıyıya gitmem lazım. Evet bir tane daha aldı geliyor. Hadi bakalım. Kefale benziyor. Yüzeyden geliyor. Evet gel bakalım güzel kefalim benim. Evet, bu kefal arkadaşlar. Evet. Canlı atacak mı? Kefal. Evet Sezai Usta'ya vereceğiz bunu da. O da canlı atacak. Evet Sezai Usta'ya vereceğim bunu. Evet bir atışta yapalım arkadaşlar. Bakalım. Evet, bir şey daha geliyor, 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 geliyor. Evet, kefale benziyor. Evet, bunu yemlik yaparız arkadaşlar. Evet güzel yemlik olur ama tam canlıya atarız arkadaşlar. Evet bunu canlı. Evet bir atışta yapalım arkadaşlar. Levrek yok ama kefal ve zargozumuz var. Haydi bakalım. Evet güzel attı. Arkadaşlar öyle bir yerde vuruyor ki şu yüksek kayalar var ya, yüzeye çıkan kayaların dibinde. Yarım metre geçti mi vurmuyor. Yani dibinde dibinde vuruyor. Bizi bayağı bir uğraştırıyor. Su çok düştü. Ama alacağız yine de uğraşacağız. Bizden kaçmaz. Her türlü yakalarım.
Evet geliyor. Bir tane aldı herhalde. Geliyor evet. Ufak bir şey geliyor arkadaşlar. Bakalım ne yakaladık? Çok ufak. Ama ne yakaladık bakacağız. Evet değişik bir balık arkadaşlar. Gümüş balığı. Diğer adıyla Aterina. Arkadaşlar. Levrek buna bayılır. Çok da sever bunu. Ama bunu atmayacağım. Şöyle bir göstereyim nasıl bir şey. İzmarite benziyor değil. Sardalya'ya benziyor değil. Değişik bir tür. Gümüş, burada gümüş balığı diyorlar. Kimi yerde aterina. Yani bulmacalarda çıkıyor ya. İşte bu o balık. Evet, haydi bakalım. Yaşa arkadaşım. Vallahi olduğu yerde mutlaka levrek de vardır arkadaşlar. Size söyleyeyim. Evet arkadaşlar güneş batıyor yavaş yavaş. Son umutlarımız. Evet biri bağırıyor. Niye bağırıyor? İleride biri almış. Kim almış? Sezai Ustam almış. Vay be, çekiyor. Haydi bakalım gidelim oraya arkadaşlar. Hızlı hızlı haydi. Evet arkadaşlar bir tane aldık. Az bir şey aç abi. Çok hafiften. Dikkat et kayaya gidiyor abi, dikkat et. Evet güzel bir balık basıyor. Çok açtın abi. Çok açtın. Boşa gidiyor. Vallahi güzel bir şey aldık ama göremiyorum arkadaşlar. Ucunu bayağı bir yapıyor. Güzel basıyor. Haydi bakalım. Kralım benim. Maşallah göremedik ama. Çok güzel, çok güzel. Haydi bakalım. Çok güzel abi o, gördüm. üç kilo üzeri o. Evet arkadaşlar şimdi bir gördüm ben. üç kiloya yakın. Belki de fazla. Şu dalganın içine köpeğin suya gireceğim. Bayağıdır bekliyor sabahtan beri. Evet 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 balığımız orada. Yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar çekmeye çalışıyorum, görebiliyor musunuz? Önümde gidiyor. Köpükten. Hadi oğlum haydi. Çekmeyin çekmeyin çekmeyin. Evet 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 önümde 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 önümde. Evet. Evet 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 önümde önümde. Arkadaşlar önümde, arkadaşlar önümde. Önümde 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 önümde.
Evet. Aldım arkadaşlar. Ah! Yaşa be! <laughs>
Aslanım. İşte bu.
Uh! Sağ.
Yok, ilk defa. İlk defa canlı balık alıyorum şeyle ha.
Evet. Arkadaşlar burada attığımız balık kefalimiz yani. Evet, devamı gelecek.
Kardeşim alan kim? Alan kim lan?
Şöyle bir karış. İki karış. İki buçuk.
Senin aldım ha.
yetmiş santim bir balık. Tamamdır. Şu yanı tutuyor. Bu tarafa.
Dur dur.
Evet, tamam. Arkadaşlar bu sene levrek yeni geldi. Sizi karı koca ilan ediyorum. <laughs> Bir yastıkla koca. Evet. Bu sene levreğimiz az oldu arkadaşlar ama bu sene bir haftadır geliyor. Dün demiştim arkadaşlar iki tane aldı, bir tane kaçırdı. Bugün de akşamüstü aldık. Bekleyeceğiz artık. İnşallah daha da alırız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Tamam size. Evet arkadaşlar sabah geldik. Akşama kadar bekledik. Oltalarımız daha duruyor. İki tane. Evet gençler de burada YouTube'dan takip etmişler. Buraya da gelmişler. Havada devam ediyoruz bu arada. Şöyle bir etrafı göstereyim. Evet sabah geldik attık. En son Ziya Ustam şey Sezai Ustam geldi. Benden bir kefal aldı. Şanslı diyelim arkadaş, ne diyeyim. En son geldi. Bir saat oldu gelmedi. Verdik kefalimizi, şöyle bir levreğimizi aldı. Ne kadar? Bir karış. İki karış. İki buçuk. Sakin ol dostum. Ya gerçekten on numara bir levrek aldık. üç kilo üstü. Üç buçuk gelir mi bilmiyorum ama. Geldi diyelim ya, boş ver. Evet arkadaşlar başka bir havada, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.